Remember when you were a kid and you used to dream?
Çocukluğunuzda hayaller kurardınız, hatırlıyor musunuz?
If someone asked you, what do you want to be when you grow up?
Birisi size büyüyünce ne olacaksın diye sorduğunda doktor, astronot veya cumhurbaşkanı cevabını verirdiniz.
You would answer something like a doctor, an astronaut, the president. But then you get older and you start believing the story that most of us are being told is this.
Ama sonra yaşlanıyorsunuz ve farklı bir hikayeye inanmaya başlıyorsunuz. Çoğumuza anlatılan hikaye şudur.
You go to college, spend between thirty and fifty thousand dollars on a degree that you may or may not use in hopes of finding a job that may or may not help you pay off all of that debt, if you can find a career with that degree at all.
Üniversiteye git, borçlarını ödemene yardımcı olacak veya olamayacak bir diploma için otuz ila elli bin dolar harca. Tabii eğer o diplomayla bir kariyer bulabilirsen.
Here are the statistics.
İstatistikler şöyle söylüyor.
forty years after entering the workforce, out of a typical one hundred people, five are still working, thirty-six are dead, fifty-four are broke, four are well off, and one person is wealthy.
yüz kişi çalışmaya başladıktan kırk sene sonra sadece beşi çalışmaya devam ediyor. otuz altı kişi öldü. elli dört kişi işten ayrıldı. dört kişinin hali vakti yerinde. Sadece bir kişi zengin.
This is what we're being told is success.
Bize başarı diye anlatılan budur.
If you're watching this video, it means that some part of you still has dreams.
Bu videoyu izliyorsanız hala hayalleriniz var demektir.
Some part of you deep inside still wonders if things might have been different, better, if you just had a way to get to your dreams.
İçinizde, derinlerde bir yerde hayallerinize ulaşmanın bir yolu var mı diye merak ediyorsunuz.
I want you to remember back when you were a kid, when you used to look up at the sky and dream about your future.
Çocukluğunuzu hatırlamanızı istiyorum. Gökyüzüne bakıp geleceği hayal ettiğiniz o günleri. Nasıl bir duygu olduğunu hatırlayın.
Remember what that was like. Feel it.
Hissedin.
And keep an open mind as I explain to you practical and proven way to reach your dreams.
Size hayallerinize ulaşmanın pratik ve kanıtlanmış yolunu anlatırken lütfen ama lütfen açık düşünceli olun.
In a book called Rich Dad, Poor Dad, Robert Kiyosaki explains the four legal ways to make money in this world.
Zengin Baba Fakir Baba isimli kitapta Robert Kiyosaki para kazanmanın dört yasal yolunu şu diyagramla açıklıyor.
And he uses this diagram to explain it. The E is for employee, someone working for a company hoping to advance in their career.
E, çalışan demektir. Örneğin bir şirkette kariyeri için çalışan birisi.
The S is for a small business owner.
S, çalışanın iki katı fazla çalışabilir.
Now this person can work up to twice as many hours as the employee and can make more or even less money than the employee.
Karşılığındaysa iki katı fazla veya hatta daha az para kazanabilir.
ninety-seven percent of the people in this world go into one of these two categories.
Dünyadaki insanlardan yüzde doksan yedisi bu iki kategoriden birine giriyor.
The B is for big business. These are your C E Os and your owners of multinational corporations.
B, büyük şirketlerdir. Şirketlerin sahibi olan C E O'lardır.
The I is for investor.
İ, yatırımcıdır. Bunların o kadar çok parası vardır ki parasıyla para kazanır.
These are the people with so much money that their money makes money, like Warren Buffett. Only three percent of the world's population go into one of those two categories.
Dünya nüfusunun yalnız yüzde üçü bu kategoriye giriyor ve hep soldakiler sağdakiler için çalışıyor.
And these people always work for these people.
Artık insanların düşünce tarzıyla hangi kategoriye ait olduklarını biliyorsunuz.
Now you can always tell which category a person belongs to by their thinking.
Sol taraftaki insanların endişesi güvenliktir.
These people are concerned about security. They just want to provide for their family and have some extra for savings and feel secure.
Ailelerinin güvenliğini sağlamak, onlara biraz birikim bırakmak ve güvende hissetmek isterler.
These people are concerned about freedom.
Sağ taraftaki insanların endişesi ise özgürlüktür.
What they want is to be able to go anywhere at any time and accomplish anything.
İstedikleri zaman istedikleri yere gitmek ve istediği şeyi yapmak isterler.
Those people make big things happen.
Bu insanlar büyük şeyler yapar.
Now, following the traditional business model, which is go to college and then start working for a company, it can take between thirty and fifty years to retire if you ever get to retire.
Geleneksel iş modeliyle, yani üniversiteye gitmek ve şirketlerde iş aramaya başlamak, emekli olmanız otuz ila elli yıl sürecektir.
In Rich Dad Poor Dad, Robert Kiyosaki identifies four ways to make the shift from ninety-seven percent to three percent in only three to five years.
Tabii eğer emekli olabilirseniz. Robert Kiyosaki, üç beş yılda yüzde doksan yedilik kesimden yüzde üçlük kesime nasıl geçeceğinizi dört yolla anlatıyor.
The first way to become a three percent is through the stock market.
Yüzde üçe girmenin ilk yolu borsadır.
Now, the problem with this is that there's a very high risk, especially in this economy.
Ancak bunun sorunu çok yüksek riskli olması, özellikle şimdiki ekonomide.
It's possible, sure, to get rich with the stock market, but it's more likely that you lose money.
Mümkünse elbette borsadan para kazanılabilir. Ancak daha yüksek ihtimalle para kaybedeceğiniz aşikardır.
The second way to make the shift is through real estate.
İkinci yol ise emlakçılık.
It's possible to be wealthy in real estate as well, but the problem with that is that you need enough money up front to buy a few houses, and almost no one has that kind of money.
Ancak bunun sorunu da birkaç ev alıp yatırım yapmak için çok paranızın olması gerekir ve kimsede bu kadar para yoktu.
The third idea is to have a genius idea.
Üçüncü yol ise dahice bir fikir üretmek.
Mark Zuckerberg invented Facebook, Steve Jobs and Apple.
Mark Zuckerberg'in Facebook'u keşfetmesi gibi, Steve Jobs'ın Apple'ı keşfetmesi gibi.
And while it's possible for you to be the next Mark Zuckerberg,
Peki sizin sıradaki Mark Zuckerberg olma ihtimaliniz nedir?
let's be realistic, it's probably not gonna happen.
Gerçekçi olan.
The fourth way to make the shift is through network marketing.
Muhtemelen siz değilsiniz. Dördüncü yolsa network marketing.
You've probably heard about network marketing and you probably have some opinion about it.
Muhtemelen duydunuz.
Knowing nothing else about it, know that it is the fastest growing industry on the planet.
Muhtemelen bir fikriniz vardır. Gezegendeki en hızlı gelişen endüstri olduğunu zaten biliyorsunuz.
It is a two hundred billion dollars a year industry.
Yılda iki yüz milyar dolar çeviren bir endüstri.
The company that I'm about to show you is QNET.
Benim size göstereceğim şirket QNET.
QNET was started in nineteen ninety-eight with seven people.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yedi kişiyle başlayan bir şirket.
Today, it has grown to over eleven million people worldwide.
Bugün on bir milyondan fazla insana ulaşmış global bir şirket haline geldi.
We have headquarters in Hong Kong and Malaysia.
Merkezimiz Hong Kong ve Malezya'da bulunmaktadır.
We do business in over a hundred eighty countries with fifty offices worldwide because we are one hundred percent e-commerce.
yüz seksen ülkede elli genel merkezimizle faaliyet gösteriyoruz. Çünkü yüzde yüz e-ticaret yapıyoruz.
We are recognized by the World Economic Forum as one of the top three hundred global growth companies.
Dünya Ekonomik Forumu tarafından global en hızlı büyüyen üç yüz küresel şirketten biri olarak tanınıyoruz.
And that means that of all the companies in the whole world, big oil, the automotive industry, everything, QNET is in the top fastest growing three hundred companies worldwide, which is a huge thing.
Yani büyük petrol şirketleri, otomotiv şirketleriyle birlikte QNET küresel anlamda en hızlı büyüyen üç yüz şirketten biridir.
QNET sponsors include Formula One Racing, FIFA, and MasterCard.
QNET'in sponsorluğunu üstlendiği alanların başında Formula bir yarışları gelir, FIFA ve Mastercard.
Our partners are, get this, the United Nations.
İş ortaklarımız Birleşmiş Milletler'le tanınmış olurlar.
Microsoft does our tech support, and H S B C, one of the five largest banks in the world, does our financing.
Microsoft bizim teknik desteğimizi sağlar. Dünyanın en büyük beş şirketinden biri olan H S B C finansmanı sağlıyor.
Our most recent partnership is with the Manchester City Football Club in London.
En yeni iş ortağımızsa Londra'dan Manchester City Futbol Kulübü.
We are very excited about this most recent partnership because football, or soccer if you're an American, is the number one sport worldwide.
Yeni iş ortaklarımızla çok heyecanlıyız. Çünkü futbol dünyada en çok icra edilen bir numaralı spordur. Ve Manchester City Futbol Kulübü İngiltere Ligi'nde zirvededir.
And the Manchester City Football Club is the top club in the English league. So this is just very exciting that we got this partnership with them.
Onlarla ortak olmak çok heyecan verici.
Övünmek gibi olmasın ama QNET çok başarılı bir şirket olarak büyüdü.
So I don't mean to brag, but QNET has grown into a successful company. It's not everyone who can get a partnership with the United Nations, Microsoft, H S B C, and the Manchester City Football Club.
Birleşmiş Milletler, Microsoft, H S B C ve Manchester City ile iş ortağı olmak herkese nasip olmayabilir.
Now, for any company to be legitimate, there needs to be the movement of services and or goods.
Bir şirketin meşru olması için ürün veya servis hareketleri olması gerekir.
What QNET has are the finest and highest quality products that can be found across the world.
QNET, dünyada bulabileceğiniz en iyi ve en kaliteli ürünlere sahiptir.
Now, there isn't enough time for me to tell you about all of them, so I'm just gonna briefly mention our seven lines of product.
Bu ürünlerin hepsini sizlere anlatacak zaman yok. Ancak yedi ana ürün kategorisini belirteceğim.
The first one are handmade Swiss watches from Switzerland.
İlk olarak İsviçre el yapımı saatler.
The second line is our Q V I Club.
İkincisi ise bizim Q V I kulübümüz.
With our Q V I Club, you have access to eighty percent of the hotels and resorts worldwide, and you can get a discount between twenty and eighty percent from those hotels and resorts.
Q V I sayesinde dünyadaki otel ve konaklama merkezlerinin yüzde sekseninde yüzde yirmi yüzde seksen indirimli kalabilirsiniz.
So that is incredibly exciting. The next line are energy and wellness products.
Sıradaki ürün kategorimiz enerji ve sağlık.
There's so much here.
Buradaki ürünler vücudunuzun yaydığı elektromanyetik dalgaları dengede tutar.
Some of our products can balance the electromagnetic field that your body emits and bring balance to your life where you had none before. The next line are e-learning courses.
Sıradaki kategori online eğitim programları.
You can get a degree.
İsviçre Enstitüsü gibi dünyaca tanınmış eğitim kurumunda istediğiniz alanda eğitim alabilirsiniz.
You can learn about almost anything through our globally recognized e-learning courses. The next line is Home Pure.
Sırada su arıtma cihazı var.
This is a revolution in water filtration because we use brand new technology from Japan and Germany to create something called ByWater, which you can get more information from the person that sent you this video.
Bu devrim niteliğinde bir üründür. Çünkü Japon ve Alman sanayisinin son teknolojisiyle üretilmiştir.
The next line is Air Pure.
Sırada hava temizleme sistemleri var.
Our air purifier uses cutting-edge scientific innovation and technology to create an air purifier like you have never experienced.
Bizim hava arıtma sistemlerimiz daha önce görülmemiş yeni bilimsel filtreleme yöntemleriyle dizayn edilmiştir. Son olarak kişisel bakım ürünleri.
Finally, we have personal care. There's so much here again. There is a beauty product from Paris, France that removes wrinkles and smooths out your skin that women worldwide are going <laughs> crazy about, and so much more.
Paris, Fransa'da üretilen ürünlerimiz ciltteki kırışıklıkları giderir. Özellikle kadınlar bizim ürünlerimizi kullanınca çok şaşırıyor.
So those are the products, and they are amazing.
İşte ürünlerimizin bazıları.
But let's get to what you really care about, and that's how to move you from the ninety-seven percent to the three percent.
Ama şimdi sizin burada bulunmanızın asıl nedenine gelelim. Sizi yüzde doksan yedilik kesimden alıp yüzde üçlük kesimin içine girmenizi sağlayacak o işe gelelim.
So let me show you the two founding principles that the QNET business model is based on, because this is how we are changing lives.
Öncelikle size iki kuruluş prensibinden bahsetmek istiyorum. Çünkü biz bu prensiplerle hayatları değiştiriyoruz.
The first principle that QNET is founded on is something that we call the P O D.
QNET'in ilk kuruluş prensibi K G, katlamanın gücü.
Now, to explain this, I'm gonna give you two hypothetical situations, and I want you to choose one of them.
Bunu anlamanız için size basit bir örnek vermek istiyorum.
In the first scenario, you come to work for me for thirty days, let's say at Starbucks.
İlk senaryoda siz bana çalışmak için geliyorsunuz. Diyelim Starbucks'ta. Ve bana çalıştığınız her gün için size otuz gün boyunca yüz bin dolar vereceğim.
Every day that you work for me, I will give you a hundred thousand dollars. This continues for thirty days, and then it stops.
This is your first option.
Bu sizin ilk seçeneğiniz.
Your second option is a similar scenario.
İkinci seçeneğiniz ise yine benzer bir senaryo.
You come to work for me for thirty days, let's say at McDonald's.
Yine bana çalışmak için geleceksiniz. otuz günlüğüne. Diyelim McDonald's'ta.
Except here, I will give you one cent on your first day, and every day after it will double.
Ancak burada ben size ilk gün bir sent vereceğim ve her gün ikiye katlayarak vermeye devam edeceğim.
So on the second day, you get two cents.
İkinci gün iki sent, üçüncü gün dört sent, dördüncü gün sekiz sent.
On the third day, you get four cents. And on the fourth day, you get eight cents. It, it goes on and on like this for thirty days, and then it stops.
Bu şekilde otuz gün boyunca hep ikiye katlayarak paranızı vereceğim.
So which of these two options would you choose?
Şimdi hangi seçeneği istersiniz?
Most people obviously choose the first option because this totals to three million dollars.
Çoğu insan elbette ilk seçeneği isteyecektir. Çünkü ilk seçenek otuz günün sonunda üç milyon dolara denk geliyor.
The second one uses the power of duplication.
Ancak ikinci seçenek katlamanın gücünü kullanıyor.
And Einstein called that the eighth wonder of the world.
Einstein buna dünyanın sekizinci harikası demiştir.
He said that if anything is created using the power of duplication, it will grow beyond imagination.
Demiştir ki, herhangi bir şey katlamanın gücüyle üretilseydi hayallerin ötesinde bir büyümesi olurdu.
So, guess how much money you'll make after thirty days working at McDonald's?
Peki tahmin edin, ikinci seçenekte otuz günde ne kadar kazanacaksınız?
In this scenario, over ten million dollars.
İkinci seçenekte on milyon dolar kazanmış oluyorsunuz.
Get your phone out and do the math yourself.
Telefonunuzu, hesap makinenizi çıkarın ve hesaplayın.
I had to when I first saw this,
Ben hesaplamıştım çünkü inanmamıştım.
because I didn't believe it. Because this is the power.
Çünkü bu katlamanın gücüdür.
Now, the second principle that Q NET is based on is the word of mouth.
Şimdi ikinci kuruluş prensibi, ağızdan ağza.
This happens all over the world because people are always talking to people about things you like and dislike.
Bu dünyanın her yerinde gerçekleşiyor. Çünkü insanlar sürekli birbirleriyle iletişim halindeler. Beğendikleri, beğenmedikleri şeyleri paylaşıyorlar.
I, for example, love the chicken gnocchi soup at Olive Garden, and I tell people about it.
Ben mesela bir restorandaki çorbayı çok beğeniyorum ve insanlara bundan bahsediyorum.
Who knows how much business that I have sent to Olive Garden over the years by me talking about their chicken gnocchi soup.
Kim bilir o restoran benim sayemde kaç para kazanmıştır? Peki bu çorbayı insanlara tavsiye ettiğim için bir şey kazandım mı?
But have I ever been paid for that business? No, not one cent.
Hayır. Tek kuruş kazanmadım.
Imagine this. Imagine that when I go to Olive Garden and I buy something I was gonna buy anyway, like the chicken gnocchi soup.
Şunu hayal edin. Restorana gidiyorum, zaten alacağım bir şeyi alıyorum, mesela çorba ve bu aldığım şeyin restoranını açmak için dünya genelinde imtiyaz haklarına sahip oluyorum.
Imagine I get worldwide franchise rights to open as many Olive Gardens as I want, anywhere in the world that I want, without the money that it costs to build and keep a restaurant going.
Restoran inşaat parası vermeden, çalışan maaşı vermeden, dünyanın herhangi bir yerinde, herhangi bir zaman.
That's what Q NET is doing.
İşte Q NET bunu yapıyor.
You get something that you would have bought anyway, like a discounted vacation, one time only, and you get the global franchise rights to open up your own one hundred percent e-commerce business overseas or anywhere else in the world that you want, and you transfer the money that you make directly into your local bank account.
Zaten alacağınız bir şey alıyorsunuz. Mesela indirimli tatil paketi, hayatınızda bir kere. Ve dünyanın her yerinde o ürünün imtiyaz haklarına sahip oluyorsunuz. İstediğiniz zaman internet üzerinden ticaretini yapabiliyorsunuz. Ve oradan kazanacağınız parayı direkt olarak kendi banka hesabınıza aktarabiliyorsunuz.
This is how we are changing lives.
İşte biz hayatlarımızı böyle değiştiriyoruz.
Using the two principles, the power of duplication and the word of mouth, Q NET has created a binary system.
Yalnız iki kuruluş prensibini kullanıyoruz. Katlamanın gücü ve ağızdan ağza. Q NET ikili sistemi üretti.
So let me show you how to change the trajectory of your life with Q NET.
Şimdi size hayatınızı QNet'le nasıl değiştireceğinizi göstereceğim.
The bi in binary means two.
İkili demek, iki demek.
So The day that you partner with QNet, you get a tracking sensor with two arms, a left arm and a right arm.
QNet'le iş ortağı olduğunuz anda kendinize ait takip sistemine sahip oluyorsunuz. Sağ ve sol kol olmak üzere iki kola sahip oluyorsunuz.
And you do what you already do as a human being, and you share with people the things that you like.
Her zaman yaptığınızı yapıyorsunuz ve insanlarla nelerden hoşlandığınızı paylaşıyorsunuz.
If you can't meet with someone in person, just send them this video and I will do the talking for you.
Eğer birisiyle birebir görüşemiyorsanız ona sadece bu videoyu gönderin.
But let's say that you share with two people about QNet.
Ben sizin yerinize konuşurum. Diyelim iki kişiye QNet ile ilgili bahsettiniz.
Then, since this business model uses the power of duplication, they duplicate what you did, and they also share it with two people.
Bu iş katlamanın gücünü kullandığı için onlar da kendi iki kişilerine bu işi paylaşıyorlar. Ve hepsi kendi iki kişisiyle iletişim kuruyor.
So they each talk to two people, and here's the cool part.
İşin havalı kısmı, siz o insanların hiçbiriyle konuşmuyorsunuz ve hatta siz onları tanımıyorsunuz bile.
You didn't talk to any of these people. In fact, you don't even know them, but you get paid for them in QNet.
Ancak QNet onlar üzerinden size ödeme yapıyor.
In QNet, different products have different values, just like in the marketplace, and depending on what you get, there's a different business value.
QNet'te farklı ürünler farklı değerlere sahiptir. Tıpkı marketteki gibi. Aldığınız ürüne göre B V yani puan elde ediyorsunuz.
The way you get paid is when there are three thousand points on the left and three thousand points on the right.
Ödeme almak için sağ ve sol tarafınızda üç puan üç puan denge olması gerek.
Then you get a paycheck two hundred twenty-five dollars.
Bu durumda iki yüz yirmi beş dolar komisyon alıyorsunuz.
So let's say that you have three thousand points on the left, but nine thousand points on the right.
Diyelim ki bir tarafınızda üç puan, diğer tarafınızda dokuz puan var.
You still only get a paycheck of two twenty-five because there needs to be three on the left and three on the right.
Yine iki yüz yirmi beş dolar alıyorsunuz. Çünkü sağ ve solunuzda sadece üç puan denge yapın.
And in this case, the remaining six thousand points in the other arm would stay there forever until you can match it with the remaining arm.
Sağ kolunuzdaki altı puan silinmiyor ve siz diğer koldan denge yapana kadar orada bekliyor.
Now, every person has a circle of influence in their life.
Her insanın hayatında etkili çevresi vardır.
These are the two to eight people that you spend the most of your time with.
Bunlar zamanınızın çoğunu beraber geçirdiğiniz kişiler.
If you were convinced, after all due diligence, that this will change your life, that this is happening right now all over the world, what would stop you from sharing with the people that you care most about?
Eğer bu işte gerekli emeği sarf ettikten sonra kazanacağınıza inandıysanız, bunun hayatınızı değiştireceğine inandıysanız, şu anda dünyanın her yerinde bunun gerçekleştiğine önce kendiniz inanırsanız, değer verdiğiniz insanlarla neden bunu paylaşmayasınız? Size gerçek bir örnek vereyim.
So let me give you a real-world example of what this looks like. Now, for this next example, let's assume that when everyone partners with QNet, they come in at one thousand points.
Bu örnekte diyelim ki her gelen iş ortağı bir puanla gelsin.
It can be any amount, much higher than that, but let's just assume that everyone comes in at one thousand points.
Herhangi bir miktar olabilir. Daha fazlası da olabilir. Ama şimdilik bir puan diyelim. Ve diyelim ki ben çok iyi motive olmuşum.
And let's say that I am super motivated to become one of the three percent.
Dünyadaki o yüzde üçlük dilime girmekte kararlıyım.
So I partner with QNet.
O yüzden QNet'le ortak olmuşum.
I share it with two people.
Bunu iki kişiyle paylaşıyorum. İlk hafta iki kişim var.
So in the first week, I have two people.
Sağımda ve solumda bir puan olduğu için ilk hafta ödeme almıyorum.
Since there's only one on the left and one on the right, I don't get paid anything in this first week.
İkinci haftaya devam edelim.
So let's go into the second week.
Onlar da benim yaptığımı kopyalayıp kendi iki kişileriyle bu işi paylaşıyorlar.
They duplicate what I did. And so in that second week, there are two more people.
Şimdi benim üç puan sağımda, üç puan solumda var.
So now I have three on the left and three on the right.
İlk komisyonumu yani iki yüz yirmi beş dolar alıyorum.
And this is when I get my first paycheck of two hundred twenty-five dollars.
Üçüncü haftaya geçelim.
Going into the third week, they each share with two people.
Onlar da benim yaptığımı kopyalayıp kendi iki kişileriyle bu işi paylaşıyorlar.
So now there are four on the left and four on the right.
Şimdi sağımda dört puan, solumda dört puan oldu.
And since there has to be three and three, I'm still getting a paycheck of two hundred twenty-five
üç üç dengede komisyon aldığımız için Yine iki yüz yirmi beş dolar alıyor.
And this week, I have one left over.
Ama bu hafta birer puanım fazladan kaldı.
Going into the next week, let's make it simple.
Dördüncü haftadaysa sağımda sekiz puan, solumda sekiz puan oldu.
Let's say there are now eight and eight. But I have this one left over, so it's really nine and nine.
Ve geçen haftadan kalan birer puan da eklenince dokuz dokuz denge yapmış oldum.
Now I'm getting three paychecks this week.
Şimdi üç komisyon alıyor.
Week five, I promise I'll stop after week five.
altı yüz yetmiş beş dolar. Beşinci haftada söz veriyorum.
There are now eighteen on the left and eighteen on the right.
Beşinci haftada duracağım. Daha fazla detaya girmeyeceğim. Şimdi on sekiz puan sağımda, on sekiz puan solumda birikti.
So now I'm getting six paychecks. I'm getting thirteen hundred fifty dollars, and I've worked five weeks, and I've made a total of twenty-four hundred dollars.
Şimdi altı komisyon alıyor. bin üç yüz elli dolar. beş hafta çalıştım ve iki bin dört yüz dolar kazandım.
This is only the beginning stages of the power of duplication.
Bunlar sadece katlamanın gücünün başlangıç adımları.
I'm going to make much, much more than this.
Daha fazlasını kazanacağım.
By the way, there's a Q net app where you can keep track of your business on your phone, wherever you go.
Bu arada telefonunuza veya tabletinize yükleyebileceğiniz Q net uygulaması var. Böylece nereye giderseniz gidin, takip sisteminizden organizasyonunuzu kontrol edebilirsiniz.
So you can wake up in the morning and check how much money you've made while you're sleeping. It's very convenient. I do want to say one thing.
QNet'e girdiğinizde para size havadan yağmayacak.
When you partner with Q net, money is not just going to fall from the sky. You can't get something for nothing.
Hiçbir şey karşılığında bir şey alamazsınız.
It takes hard work and determination.
Verimli çalışmak, azim ve takım çalışmasıyla patronunuzun patronundan bile daha fazla para kazanabilirsiniz.
If you can work hard, though, you can make more money than your boss's boss ever will.
Bu noktada muhtemelen benim düşündüğümü düşünüyorsunuz.
Now, at this point, you're probably thinking what I was thinking when I first saw this.
Bana da anlatıldığında ben de böyle düşünmüştüm.
Okay, that sounds great. It makes sense.
Peki iyi, güzel, hoş konuşuyorsun da bu iş bana göre değil.
I see what you're saying, but it's not gonna work for me. I'm gonna find some way to screw it up. I'm going to fail.
Ben bu işi batırırım. Ben başarısız olurum.
Okay, let's look at the worst case scenario with Q net.
Tamam. Şimdi QNet'te en kötü senaryonuza bakalım.
Before, I mentioned sharing with two people in one week.
Az önce bu işi haftada iki kişiyle paylaştığımı belirttim ve ona göre hesaplama yaptık.
Well, let's say that you don't know anyone, or you're lazy, or for whatever reason, it takes you a whole month to share with only two people.
Diyelim ki siz kimseyi tanımıyorsunuz veya çok tembelsiniz veya başka bir sebepten ötürü sizin iki kişinizi bulmanız bir ay sürdü.
And let's say that it's the same for every single other person in your network.
Diyelim ki onların da iki kişiyi bulmaları bir ay sürdü.
It takes all of them a whole month to share with two people. So in the second month, you have four people because two shared with two, and it goes on like this.
Bu yüzden ikinci ayda dört kişi oldunuz. Çünkü bir ayda iki kişi buldunuz.
So in the third month, you have eight people.
Onlar da bir ayda kendi iki kişilerini buldular. Üçüncü ay sekiz kişi, dördüncü ay on altı kişi ve devam ediyor.
The next month, you have sixteen. It continues just at this slow rate.
Tahmin edin on ikinci ay kaç kişi olursunuz?
Guess how many people you have in month twelve? four thousand ninety-six.
dört bin doksan altı kişi.
But let's just say four thousand to make it even. In month twelve alone, you're getting a paycheck of one hundred fifty thousand dollars.
on ikinci ay yüz elli bin dolar komisyon alıyorsunuz.
And if you add the money up for the whole year, you're making three hundred thousand dollars.
Bütün sene kazandığınız para toplamda üç yüz bin dolar.
And you're lazy about it.
Tembel olduğunuz halde bu parayı kazandınız.
And it took you a whole month just to talk to two people.
Sadece iki kişiyle konuşmak koca bir ayınızı aldı.
Just sit in that reality for a minute.
Bir dakikalığına bu gerçeği bir düşünün.
Imagine that. Now, let's look at the worst of the Case scenario.
Şimdi beterin beterini düşünelim. Gerçek dünyada yüzde yüz başarı veya yüzde yüz başarısızlık mümkün değildir.
In the real world, one hundred percent failure or one hundred percent success doesn't really exist. Not one hundred percent.
Yüzde yüz olamaz.
So let's go just slightly below one hundred percent failure.
Gelin yüzde yüz başarısızlığın biraz daha altına inelim.
And let's say that you fail ninety-nine point five percent of the time, which means that your success rate is only point five percent.
Diyelim hayatınızda yüzde doksan dokuz nokta beş başarısız birisiniz. Yani diyelim bütün hayatınızdaki başarı şansınız yüzde sıfır nokta beş.
Let's say that you worked hard all year, and instead of the previous worst case scenario where you had four thousand people in month twelve, you only have twenty people, because point five percent of four thousand is only twenty.
Diyelim iki kişiyi bir ayda değil bir yılda buldunuz. Önceki senaryoda on ikinci ayda dört bin kişilik organizasyonunuz vardı. Diyelim bu sefer dört bin kişi yerine yirmi kişiniz var. Çünkü dört binin yüzde sıfır nokta beşi yirmi kişi yapıyor.
That means that in your first year, you've only made seven hundred seventy-five dollars.
Yani diyelim ilk senede sadece yedi yüz yetmiş beş dolar kazanabildiniz.
Definitely a failure by any measure, but you are determined.
Kesin bir başarısızlık. Ama siz kararlısınız, durmadan devam ettiniz.
And so you keep going, you push through, going into the second year.
İkinci yıla geldiniz. Gelin bu senaryonun daha beterini alalım.
Let's make the failure even worse. Let's say that from here on out, everyone in your network fails ninety-nine point seven five percent, which means that your success rate is only point two five percent, which is absurd, but it's the worst of the worst, so we'll just go with that.
Diyelim organizasyonunuzdaki herkes yüzde doksan dokuz yetmiş beş oranla sizden daha başarısız insanlar. Yani başarı oranları yüzde sıfır nokta yirmi beş. Kesinlikle absürt. Ama beterin beterini konuşuyoruz. yüzde doksan dokuz nokta yetmiş beş başarısızlık oranıyla organizasyondaki yirmi kişiniz de bir yılda on kişi bulabilir.
This new failure rate, these twenty people that you have won't even find one person per month. They will find ten people in the whole year.
Çünkü dört bin kişinin yüzde sıfır nokta yirmi beşi on kişi ediyor.
So you have twenty people, and they each find ten in the second year.
Böylece sizde yirmi kişi vardı.
So now you have two hundred people.
Onlar da on kişi buldular ve ikinci yıl iki yüz kişi oldunuz.
And in the second year, you've made about seven thousand dollars.
İkinci yılda yedi bin beş yüz dolar kazandınız.
Still, it's not very much. It's still considered a failure, but you are determined to push through.
Pek fazla değil. Hala bir başarısızlık sayılıyor. Ama siz hala devam etmekte kararlısınız.
These two hundred people, they find ten people in the third year.
Bu iki yüz kişi kendilerine on kişi buldular. Üçüncü yılda iki bin kişi oldunuz.
And the third year is where the big difference happens. Now you have two thousand people. This year you've made seventy-five thousand dollars.
Üçüncü yılda yetmiş beş bin dolar kazandınız.
Let's go Those two thousand people find ten in a year.
Dördüncü yıla devam edelim. O iki bin kişi de kendilerine bir yılda on kişi buldu.
Now you have twenty thousand people.
Dördüncü yılda yirmi bin kişi oldunuz.
And in this year, you make seven hundred fifty thousand dollars using the same astronomical failure rate.
Dördüncü yılda yedi yüz elli bin dolar kazandınız. Aynı astronomik başarısızlık oranıyla kazandınız bu parayı.
In the fifth year, you make seven point five million dollars, which means that somewhere between year four and five, you become a millionaire and you're a ninety-nine point seven five percent failure.
Beşinci yıl yedi buçuk milyon dolar kazandınız. Yani dördüncü veya beşinci yılda milyoner oluyorsunuz. Ve siz yüzde doksan dokuz nokta yetmiş beş oranında başarısız birisi olarak bunu kazandınız.
There is no other industry in the world where you can be so horrible at something and become a millionaire between year four and five.
Dünyanın hiçbir yerinde, bir işte bu kadar beceriksiz olup dört beş yılda milyoner olamazsınız.
I want to briefly mention to you the smartest way.
Size bu işteki en akıllıca yöntemi paylaşmak istiyorum.
If you start your business with three thousand business points or above, using the very same worst case scenario, you become a millionaire between year two and three instead of year four and five.
Organizasyonunuzu üç puanla başlatırsanız aynı başarısızlık oranıyla beterin beteri senaryosuyla iki üç yılda milyoner oluyorsunuz. Size bu videoyu gönderen kişi plan hakkında daha detaylı bir bilgi verebilir.
The person that sent you this video can give you more information about this plan. It's just something to think about.
Sadece bir düşünün. Siz de benim gibiyseniz şu soruyu soracaksınız.
If you're like me, you're thinking, okay, what's the catch?
Peki, tamam ama bu işte risk yok mu?
That all sounds great, but what's the risk that you're not mentioning? And I'll be honest, there is a risk that I have not mentioned.
Size dürüst olacağım. Evet, risk var.
And we call this the cost of delay.
Biz buna gecikmenin bedeli diyoruz. Siz bu videoyu izlerken dünyanın her yerinde insanlar QNet'e katılıyor.
In the two minutes that it took you to watch this video, people are joining QNet all over the world.
Bu videoyu size gönderen kişi yalnız size mi gönderdi sanıyorsunuz?
The person who sent this video to you didn't just send it to you. They sent it to a bunch of people.
Sizden başka bir sürü insana gönderdi.
And those people are sharing with people who are sharing with people who are sharing with people.
Ve o diğer insanlar da birbirleriyle paylaşıyor.
So if you join with QNet three months from now, you will have lost all the people that joined QNet between now and then, all because you waited three months.
Paylaştıkları da başkalarıyla paylaşıyor. Eğer QNet'e katılmak için üç ay beklerseniz, bu üç ay içerisinde kazanabileceğiniz insanların hepsini kaybedeceksiniz.
So you can partner with QNet now and get paid for all those people that are signing up anyway, regardless of you, or you can do it now and you can make all that money.
Hepsini üç ay beklediğiniz için kaybedeceksiniz. Ya şimdi QNet'e katılırsınız ve o kişilerden gelecek komisyonları kazanırsınız ya da o insanlar siz olmadan o komisyonları kazanır.
So let's face it, if this is true, if you can make money like this, which people are already doing worldwide as we speak, if this is true, you'd have to be brain dead to not take me.
Siz olsanız da olmasanız da o komisyonları birileri kazanacak. Gelin yüzleşelim. Eğer bu şekilde para kazanma imkanınız gerçekten varsa, ki şu an dünyada bu parayı kazanan insanlar var, beni bu işe almamak için beyin ölümünüzün gerçekleşmiş olması gerekir.
I do want to warn you of the two primary causes that stop people from changing their lives so that you can avoid them while you're considering this.
İnsanların hayatını değiştirmekten alıkoyan iki önemli sebebi sizlerle paylaşmak istiyorum. Böylece siz bu sebepleri öğrenebilirsiniz.
The first is listening to people who don't know what they're talking about.
Birinci sebep ne konuştuğunu bilmeyen insanları dinlemek.
And the second is not listening to people who do know what they're talking about.
İkinci sebep ne konuştuğunu bilen insanları dinlememek.
I guarantee if you ask your neighbor, your mom, your coworker, your mailman, they will all have an opinion on this based off of hearsay or because they tried something in the past with the wrong company and failed.
Size garanti veriyorum. Bu işi annenizle, komşunuzla, arkadaşınızla paylaştığınızda hepsinin bir fikri olacaktır. Daha önce yanlış şirketlerle çalışıp başarısız olmuş olabilirler veya kulaktan duyma dedikoduları işitmiş olabilirler.
The person who sent you this video has the inside information that you need because they're on the inside.
Size bu videoyu gönderen kişi ihtiyacınız olan bütün iç bilgilere sahiptir. Çünkü onlar bu işin içindeler.
So ask them literally any question that you have.
Onlara kafanıza takılan bütün soruları sorabilirsiniz.
The potential of this business and the reality of what it takes to reach success are both things that I want you to understand.
Bu işteki potansiyeli ve başarıya ulaşacağınızı anlamanızı istiyor. QNet'e katıldığınızda para havadan düşmeyecek.
Money will not fall from the sky once you join with QNet.
Çalışmak zorundasınız.
You have to work and work and keep going when you're discouraged and keep going when you're tired.
Cesaretiniz kırıldığında devam etmek zorundasınız. Yorulduğunuzda devam etmek zorundasınız.
Then the money will come.
İşte o zaman para gelmeye başlayacaktır.
And unlike every other industry in the world, there is literally no challenge or hardship that can prevent any person from going all the way to the top.
Dünyanın hiçbir yerinde ama hiçbir yerinde mücadele etmeden zirveye ulaşan yoktur.
The only thing that can stop you is if you give up.
Sizi durduracak tek şey pes etmenizdir.
That's all. One thing that I love about QNET is their slogan.
QNet'te hoşuma giden diğer bir şeyse sloganımız.
We have this acronym that sounds like this word, rhythm. Raise yourself to help mankind.
İnsanlığa yardım etmek için ayağa kalkın.
This is what defines QNET. At the very heart of QNET is the mission to take people from being poor, unfulfilled, and unhappy to being wealthy, fulfilled, and happy.
QNet'in ödevi fakir, mutsuz, yetişmemiş insanları alıp mutlu, yetişmiş ve zengin yapmak.
Now, this is different from your typical job because in your job, you have a boss, which we'll say is this person at the top.
Bu sizin işinizden biraz farklıdır. Sizin işinizde hayalleriniz, hedefleriniz patronun umurunda değildir.
Your boss doesn't care about your happiness.
or whether you have dreams or not. If you quit or you get fired, they're just gonna replace you with somebody else to do the same thing.
İşten ayrılırsanız veya atılırsanız sizin yerinize o işi yapacak başka birini bulurlar.
In Q net, you have strong, genuine support that is built into the business model, because if this is you, you want to inspire the people in your network.
QNet'te sizin her zaman yanınızda olacak güçlü bir destek modeli var. Diyelim bu sizsiniz. Grubunuzdaki insanlara ilham vermelisiniz ve onlara sormalısınız.
And so you ask them, what are you gonna buy when you make your first three hundred thousand?
üç yüz bin dolar kazandığınızda ne almak istiyorsunuz?
The first person says, I'm gonna buy my dream car.
Birisi hayalimdeki arabayı alacağım diyecek.
The second person says, I wanna buy a house.
Diğeri hayalimdeki evi alacağım diyecek.
If you help them accomplish their dreams, you get the car and the house.
Eğer hayallerine ulaşmaları için onlara yardım ederseniz sizin hem eviniz olacak hem de arabanız.
So it is in your best interest to help them succeed.
Dolayısıyla sizin için en önemli şey onların başarılı olmaları.
So you will do it. Just like the people above you will move mountains to help you succeed, which is why this is an economic powerhouse that is changing lives.
Tıpkı sizden öncekilerin dağları aşarak sizlere yardım ettiği gibi. İşte bu yüzden bu iş hayatların değiştiği bir güç merkezi haline geldi.
The last point that I want to leave you with are the two ways to live life.
Son olarak size hayatı yaşamanız için iki seçenek bırakıyorum.
The first way to live life is called the marathon.
İlk yolun adı maraton.
In the marathon, you run alone, and you run for a very long time.
Maratonda yalnız ve çok uzun süre koşacaksınız.
Here's what the marathon looks like.
Maraton şuna benzer.
You go to work, and you come back home.
İşe gider gelirsiniz, bir gün hasta olursunuz, yine işe gider gelirsiniz, bir gün tatiliniz olur.
And you might have a few sick days, but then you go to work and you come back home. And you might have a few vacation days, but you go to work and you come back home.
Pazartesi günleri uyandığınızda alarm sesinden nefret edersiniz çünkü işinizi sevmiyorsunuz.
And you wake up on Monday morning and you hate your alarm clock because you hate your job. And you're looking forward to Wednesday when you have a small glimmer of hope towards Friday, when you can live those two precious days where you can be yourself and you don't have to work with people that you don't like and do all the office politics.
Çarşambayı iple çekersiniz çünkü cumanın ucu görünür. Hafta sonu gelir ve sonunda kendinize ayırabileceğiniz işinizdeki politik ortamdan uzak iki muhteşem gününüz olur. Bazen de üzgün uyanırsınız.
And sometimes you wake up and you're sad and you're depressed, but you have to go to work and come back home because if something ever happens in your life that forces you to stop going to work and coming back home, someone else is not going to go to your job and do your job, and then you get paid for it.
Depresyonda hissedersiniz ama yine de işe gitmek zorundasınız. Çünkü başınıza bir iş gelse sizin yerinize çalışıp size para kazandıracak birisi yok. Başınıza bir şey gelirse işiniz bitti demektir.
Your income just stops.
Oyunun sonuna geldiniz.
Game over.
İşte insanların yüzde doksan yedisi böyledir.
This is how the ninety-seven percent live their life.
Hayatı yaşamanın ikinci yoluysa bayrak yarışıdır.
Other way to live life is called relay. If you've been wondering what it feels like, how the three percent live their life, this is how they do it.
Yüzde üçlük kesim hayatlarını işte böyle yaşar. Bir kişi kısa süreliğine çalışır, grubunu oluşturur.
One person works for a short amount of time, and they build their network. Then they hand the baton off to someone else.
Daha sonra bayrağı başkasına teslim eder.
Then that person works very hard for a short amount of time, and they hand it off.
O da kısa süreliğine verimli çalışarak bayrağı teslim eder.
And the next person duplicates and does the same thing.
Diğerleri de sizin yaptığınızı kopyalayarak aynı şeyi uygular.
So if this is you, and you want to go on a three-month cruise, you want to get paid the whole time for it and not work the whole time, you can do that because these people don't stop working because they're making money for themselves.
Diyelim ki siz üç aylık bir yat gezisine çıkmak istiyorsunuz. Gezide çalışmayacaksınız. Ama kazancınız durmayacak. İşte bunu yapabilirsiniz. Çünkü bu insanlar çalışmayı bırakmıyor. Çünkü kendileri için para kazanıyorlar.
This is freedom.
İşte özgürlük budur.
This is waking up in the morning and
İşte bu uyandığınızda bütün stresinizin kaybolduğu bir sabah.
all of your stresses have melted away. And the only concern that you have in the whole world is where to go on vacation next.
Ve tek endişeniz bir sonraki tatilde nereye gitmek istediğiniz.
This is where you have the deepest sense of fulfillment in your life.
Burası hayatınızda en derin tatmin hissine sahip olduğunuz yerdir.
And you can provide anything that you want for yourself and for your loved ones.
Kendiniz ve sevdiklerinize istediğiniz her şeyi ısmarlayabilirsiniz. İşte yüzde üç böyle yaşar.
They will want for nothing. This is how the three Percent live. They're dreamers.
Onlar hayalperest, mutlu ve tatmin olmuşlardır.
They are happy and fulfilled. This is happening all over the world.
Ve bu şu an dünyanın her yerinde gerçekleşiyor.
So why not you?
Neden sen olmayasın?
Why not start the journey and join the three percent?
Neden bu yolculuğa başlayıp yüzde üçe katılmıyorsun?
Become a dreamer again today.
Bugün bir hayalperest ol. Yine, yeniden.